İnsanoğlunu yarattı, yaratmadan önce var idi. Fakat bu varlık nasıldır? Şunu böyle, şöyle bir örnekle açıklayayım. Sizin bahçenize bir fidan ekmek istiyorsunuz. Gidiyorsunuz fidancıdan bir tane elma alıyorsunuz, şimdi getirdiniz. Bu elma tek bir çubuktur. Üzerinde ne yaprak vardır, ne dal vardır, ne meyve vardır. Fakat şunu söylüyorum, siz bahçeye ektiğinizde 2 yıl sonra, 3 yıl sonra, 4 yıl sonra bu elma ağacının ne hale geleceği ve hangi meyveleri vereceği sizin zihninizdedir, değil mi? Ekerken o elmaları görüyorsunuz. Sarı elma mıdır, yeşil elma mıdır, kırmızı elma mıdır? Bunu tasvir ediyorsunuz zihninizde. Dolayısıyla Horasan tasavvufu ekolü şunu diyor. Ben diyor yok değildim zaten. Onun çünkü bir parçasıydım. Fakat neydim ben? Fakat Tanrı'nın böyle ne derler, koltuk cebindeydim. Yani benim tasvirim tıpkı o elma gibi her zaman Tanrı'nın nezdinde mevcut idi. Fakat yaratılışta Tanrı ne yaptı? Benim içime o ruhu üfledi. Nefahtu ruhi diyor ya. Sadece ben orada can buldum. Yani beni kalıba döktü. Hangi kalıba döktü? Toprağa döktü. Hani çamurdan diyoruz ya. Sadece benim çamurum hazır değildi. Yoksa ben onunlaydım. Onunla birlikteydim. Hep onun zihninde. Yani zihin de insanidir. Kusura bakmayın ama konunun anlaşılması. Ben hep onun nezdinde, onun zihninde, onun tasavvurunda vardım. Fakat beni hubut için, buraya göndermek için ne yaptı? Çamurumu yoğurdu. Yoksa ben var olmadım ki, ben zaten onunlayım. Zaten onun bir parçasıyım. Zaten ondan gelmişim ve ona döneceğim. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Kur'an'da geçiyor. Ben Allah'tanım ve tekrar da ona döneceğiz. Biz Allah'tanız ve tekrar ona döneceğiz. Dolayısıyla bir mısrası dahi Şah Hatayi'nin üzerinde bir mısrasından kitaplar yazılabilir. Kitaplar okunabilir bunun içerisinde. Nitekim Ulu Ali, bazen hani de, özür dilerim lafı uzatıyorum. Bazen hani bu konularda arkadaşlarla girdiğimizde Alevilik başka bir dünyadır. Teolojisi başka bir okyanustur ve başka bir denizdir. Yeter ki içine girilsin. Ve sonsuzdur, ciddi manada sonsuzdur. Her bir kelimesi mest eder ve vecde getirir. Fakat ve bu sebeptendir ki bizim atalarımız Şah İsmail'e sahip çıkmışlar. Şah İsmail'i hiç unutmamışlar. Günümüzde duyuyoruz ya Şah İsmail. Bunların bir bilgisi vardır. Alevilikte eskiden beri sürdüre gelen her bir terimin arkasında bir dünya mana saklıdır. Mana saklıdır. Ama Bülent dedemin geçen söylediği gibi görene, görmek isteyene ve görene. Evet. Müsaade buyurursanız.